Avni kardeşim her zaman yanındayız. Başarılar şampiyon. İstersen ayrı çekelim sen de. Olur olur. Süper olur. Ben çektim mi? Çektim. Evet ama kötü oldu ama bu çekelim. taraf. Merhaba arkadaşlar. Yepyeni haberlerle karşınızdayız. 12 yıldır beraberler. 12 yıldır beraber yaşayan Elçin Sango ile Yunus Özdiken aşkı tam gaz devam ediyor. Çift katıldıkları de tarzlarıyla uyum içindeydi. Evet arkadaşlar biz de Elçin Sangı ile Yunus Özdike'nin yepyeni karelerini sizler için düzenleyip video haline getirdik. Buyurup izleyebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Hoşçakalın.